Şu an Avrupa'daki en formda, en iyi kadrolardan bir, bir tanesine ve böyle bir ambiyansta genç oyuncuların üç ay önce bir araya geldiği ve belli bir oyun şablonlarında oynamaya çalışan ve kendine cesaret arayan, bir hedef belirleyen bir takım. Biz e, bugün öz- özellikle oyunun ilk bölümünde yakaladığımız fırsatların öncesi ve fırsatlar vardı diyebilirim. Rakibimiz e, bazen e, iki, ilk yarının son bölümünde geçişlerden onlar da tehlike yarattılar açıkçası. E, Galatasaray'ın en, en iyi olduğu taraf bu. E, çok iyi bir kadroya karşı oynadık, iyi bir takıma karşı oynadık. E, Türkiye'nin üzerinde bir kadroya karşı oynadık. Dolayısıyla burada e, bize kalan bir puan artı görebiliriz. Ve en önemlisi benim için, oyuncularıma da söyledim, onlarla gurur duyduğumu bir daha buradan da ifade etmem lazım. En önemlisi cesurca oynadık. Bu cesaret e, bizi ileriye taşıyacaktır. Oyunun son bölümündeki on kişi kaldıktan önce ve sonrasında savunma mecbur ve Savic'in çıkmasından sonraki savunma e, zorunluluğu diyelim buna. Onu da gayet iyi yaptık. Her iki takım açısından bence e, hak edilmiş e, birer puan denilebilir. Ama bizim açımızdan artısı cesaretimizi daha bir üst noktaya çıkardık diyebilirim.